Evet. Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün Dorukalp'e hediye aldık.
Hediye aldık.
Doğum günü hediyesini bugün aldık.
Arkadaşlar bugün doğum günü değil tabii ki de.
Evet.
Önceden de biz de kutlayamadık bu korona yüzünden.
Evet.
Çünkü yani belki bulaşır falan diye. O yüzden ve biz iki hediye istemiştim ben. Bilgisayarımdan bakmıştım. Ve bilgisayarımda iki hediye bulmuştum. Onları çok sevmiştim. Bir tanesini satın aldık. Ve şu anda yolda. Ama birini bulamadığımız için bu bana ikinci olarak babam aldı. Ve bugün buna
Şöyle aldık. Bugün Dorukalp'in anneannesine gidiyorduk. Soğuk ilk defa bu şeyden sonra, sokağa çıkma yasaklarından sonra gittik.
arkadaşlar bir de şey oldu. Ne diyeyim?
Ne oldu? Unuttun mu?
Evet.
Şimdi Dorukalp'le tabii çocukların sokağa çıkması yasak normalde ama anne ile babayla bir yerden bir yere gidebiliyorlar arabayla.
Evet.
Biz de ama tabii AVM'ye giremeyeceği için ben Dorukalp'le Torium'a gittik Beylikdüzü'nde. Torium'dan annesiyle arabada beklerken ben çıktım oradan Toy Shop'tan bu şeyi aldım.
Arkadaşlar içinde ne olduğunu ben de bilmiyorum. Arkadaşlar bu arada
Bunun içinde Nerf var. Dorukalp Nerf istiyordu. Bakalım bana bir şey dedi, böyle sniper sniper olsun dedi, bir şeyler dedi.
onu söyleme işte. Ne silah olduğunu söyleme.
Ama ben de ya zaten ne olduğunu Dorukalp de bilmiyor şu anda.
Söyleme, söyleme. Evet.
Açınca göreceğiz. Hani o da ilk defa görecek ne aldığımızı. Beğenecek mi ben çok merak ediyorum. İnşallah beğenir. Beğenmezse yandık. Beğenirse de ben beğenerek aldım tabii ama bilmiyorum işte kullanacak. Bir bakalım, görelim bakalım. İnşallah beğenir.
Tamam. Şimdi açmaya başlıyorum.
İnşallah beğenir. Hadi bakalım, açalım bakalım.
Arkadaşlar şöyle kocaman bir pakette yalnız.
O yani paketi bayağı büyük. Dorukalp bunu içinden çıkarabilir mi acaba? Bilmiyorum ki. Bakalım, göreceğiz.
Evet.
Çekiyor, deniyor, uğraşıyor. Evet, çıkardı.
Tamam.
Hı. Ama oradan bak, şuradan makasın olduğu yerden o taraftan alttan kurtarırsan çıkarmış olursun. Hah. Çek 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 çek.
Tamam.
Evet.
Çıktım.
Hah.
Arkadaşlar buradaki yazılar var. Ben bunları size okuyayım hemen. Toy Shop'a gittim. Kendime baloncuk aldım. Evi Tıpkı baloncuklarla dolduracağım. Tıpkı küçüklüğümdeki gibi. Şimdi arkadaşlar, evet.
Saçma sapan şeyler yazmışlar yani.
Şimdi bunu geçiyoruz. Şunu koparalım.
Evet. Evet.
Buradan biraz gözüktü paketi şimdi.
Paket gözüksün. Makası al oradan.
Şimdi.
O yırttığın yerden. Ya makasa gerek yok. Makası sen masanın üstüne koy.
Babam.
Dorukay. Makası götür masanın üstüne koy.
Hayır arkadaşlar. Hayır, bant lazım olacak ya, bantlar çıkacak, onun için diyorum, plastik.
Ha, kutuyu açmak için. Tamam peki onu aç o zaman.
Arkadaşlar.
Ama kağıtlarını poşetin içine at.
Tamam.
Hadi bakayım.
Hemen şunu poşet.
Hadi bakalım.
Poşetin içini de açayım ben.
Evet.
Şöyle.
Hı.
Bu çöp olsun.
Tamam.
Buraya atarım. Şimdi.
Yırt aç bakalım hadi. Haydi bismillah. Evet. Turuncu var. Siyah var. Yeşil var. Allah Allah. Bu nasıl bir şey ya? Bu nasıl bir şey ya?
Arkadaşlar ben bu silahı biliyorum.
Biliyor musun?
Biliyorum.
Ama hadi kağıtlarını şey yap bakayım.
Şimdi arkadaşlar bunları toplayalım.
Çöpe at hadi. Hepsini çöpe at. Hadi bakalım. Vallahi ben Doruk bunu nasıl kullanır, nasıl bir araya getirir hiç bilmiyordum ama.
Arkadaşlar ben bir ara getirmeyi biliyorum zaten.
Öyle mi?
Evet.
Ne yazıyor üstünde?
Videolardan Nerf izlediğim için
Nail biter Zom and Dom. Zom and Dom.
16 mermi varmış içinde.
Zombi. 16 mermi peş peşe mi sıkıyor?
Bilmiyoruz onu. Onu artık denerken göreceğiz.
O Doruk şu dürbün mü be? Şuradaki dürbün mü?
Bilmiyorum.
Oğlum buradan Murat'ı vurabilir miyiz acaba kafasından?
Vuramayız baba. O kadar da uzak değil.
Murat yaktık seni Murat.
Ama buraya gelirse vururum. <laughs>
Bak bak bence sen o şeylerini kessen makasla yeter. O küçük küçük bantları var ya.
İşte keseceğim. Şu kartonunu çıkarıyorum.
Tamam. Aç bakalım.
Arkadaşlar bu arada yaram benim bayağı iyileşti.
Evet.
Arkadaşlar zor açılıyormuş ya.
Herhalde ne zannettin? Kolay açılan bir şey olsa.
Bunu açıyorum.
Hadi bakayım. Evet.
Onu da çıkardım.
Hah. Yırttın mı?
Az kaldı.
Tamam. Evet.
Burası.
Orayı da yırt.
Ya, burası zormuş.
Gücün yetmedi mi? Hani acı gücün vardı senin? Hani çok güçlüydün?
Yetme mi? Yetmez mi?
Onu böyle tut, kağıdı yırt. Onu çekme çekme. Kağıdı yırt ikiye. Kağıdı yırt oğlum. Hadi bakayım.
Şimdi arkadaşlar bunu açmamız lazım.
Evet.
Şimdi bunu birleştirmeye geldi sıra.
Hadi bakalım. <laughs> Evet arkadaşlar, şu anda söküm tamamlandı. Şimdi takma işlemine geçiyoruz.
Wow!
Mermileri şey yaptın mı? <laughs>
Aa, mermileri almadık.
Al mermileri de bakayım.
Mermileri arkadan almamız gerekiyor.
Allah Allah.
Evet.
Tamam. Hani makas nerede?
Makas nerede?
Burada.
Burada.
Doruk Alp çok etkileyici.
Oğlum. Hadi bakayım. Evet. Yavaş, makasa dikkat et.
Arkadaşlar bunu açtık şimdi.
Heh.
Mermileri burada. 16 tane varmış.
16 tane. Tamam, çıkar hadi. Evet.
Mermileri de yeşil.
Say bakayım, bizim millet bazen sahtekar çıkar. Say bakayım, tam 16 tane koymuşlar mı? 15 tane varsa oyun o şey toş çöpü dava açarız.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16.
Tamam, tamam. Tamam, evet hadi. Dürbünü nereye takıyorsun?
Bu dürbünü de şuraya takıyoruz.
O dürbün değilmiş ya.
Yok, buraya değil.
O acaba oğlum oraya herhalde ya.
Nereye ya? Buraya mı?
Bilmiyorum ki vallahi. Bak şurada kullanma kitapçığı var, bakayım. Bak bakayım ona.
Gerek yok.
Nasıl gerek yok? Oğlum kitapçığa bakmadan kurulur mu?
O gereksiz.
Oğlum kitapçık nasıl gereksiz?
Gereksiz.
Yani takamıyorsun. Nereye takacaksın?
Hedefe odaklamak için.
Buraya.
Oğlum oraya değil ya. Doruk Alp. Aslan. Oraya değil, oraya değil.
Nereye arkadaşlar?
Oğlum oraya değil diyorum lan.
Açtım bir.
Bak. Ver bakayım.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar. Bakayım.
Bak öne.
Nereye öne?
Bak. Ön değil mi orası?
Ver bakayım. Dur bakayım, bırak.
Bir dakika. Ben biliyorum.
Lan dur. Sabahtan beri uğraşıyorsun, takamıyorsun.
<laughs> Tamam.
3 saattir.
Evet.
Şimdi bir dakika mermisini takacağız.
Hani mermileri nereye takıyorsun? Hadi be. Oha. Doruk Alp. Oğlum niye boş yere kaldır, oraya takalım, sürelim şeyleri. Nereye? Bak şu bir.
Ben de takayım.
Dur ben takayım. Şu iki. Şu üç. Şu dört. Çeşit çeşit yerlere takalım. Hadi be. Bu niye girmiyor?
Ben onu... Tamam girdi.
Tamam. Şöyle ittirelim.
Şimdi bunu sokuyoruz.
Dur yedekleri de buraya takalım.
Evet, yedekleri de.
Gel. Gel. O ne? O kilidi mi? Gel. Bak burada. Doruk abi.
Aa, burası ne?
Oğlum bilmiyorum, orası da ekstra yedek mermiler için mi acaba böyle?
Tamam. Orayı boş ver, sonra takarız.
Tamam, buraya takalım. Bak burada burada.
Aynen.
Şuraya gel.
Burada bir sürü var.
Bir. Kaç tane koyabiliyorsun? 8 tane. Hadi.
Arkadaşlar şimdi silah hazır.
Tamam mı? Hazır mı? Oğlum bunu nasıl... Oğlum bu nasıl ateş edecek ya? Şş, bana bak.
Buraya basacağız.
Yo, oğlum dur, yüzüme ateş edecek.
<laughs>
Lan!
Arkadaşlar kocaman.
Oğlum şuraya bir...
Nereye ya?
Duvara bir sık bakayım, gönder bakayım. Aha göndermedi. Bir daha gönder. Aha göndermedi.
Ne oluyor? Nereden ateş edeceğiz?
Bilmiyorum, bir şeye hata yapıyoruz işte.
Nereden ateş edeceğiz?
Dur bakalım.
Acaba bunu böyle yapıyor.
Öyle yap bakayım. Bir daha gönder bakayım.
Acaba...
Olmuyor. Ne oldu? Dandik bozuk makine mi satmış bize bunlar?
Hayır. Başka bir yerden mi atılıyor?
Oğlum.
Arkadaşlar şimdi bulduk nasıl atılacağını.
Vallahi bulduk, yaptık. Şu anda çalışıyor. Doruk Alp sıkacak şimdi.
Şimdi şunu ilk önce çevirmeniz gerekiyor.
Hadi bakayım gösterelim. Ama bu hala bu ne işe yarıyor ben onu anlamadım.
Şöyle. Bilmiyorum ben de. Bunu çıkarmadan atabiliyoruz normalde.
Tabii. Sık bakalım hadi.
Neyse biz şu anda.
Çek.
Arkadaşlar şimdi bunu sona getirmem.
Evet. Sona getirdin.
Sonradan böyle
En son. Ne oldu? Gitmedi. Aha.
böyle sıkıyorsunuz.
Oo. Evet, peşinden bir tane daha. Aşağı indirmeden. Hadi. Devam. Wow. Bir tane daha gönder. Vay. Seri atış yapma. Oğlum yavaş.
<laughs>
Nereye attın?
Arkadaşlar seri atış yapmıyor. Seri atış yapmıyor yani.
Doruk Alp. Oğlum bu ne lan?
Ya bir dakika bekle, bana sıkacaksın.
Bak zombi. Gördün mü? Zombi avlamak için.
Of. Arkadaşlar şimdi tanıtıma geçiyoruz.
Evet, bu Nerf'ün Zombie Strike modeli.
Arkadaşlar evet. Arkadaşlar şuradakini anlamadık babamla.
Anlat bakalım nasıl? Evet.
Şimdi arkadaşlar burası yedek mermi yeri.
O açmak için zaten herhalde. Yedek mermi yeri.
Burası ne anlamadık hiçbirimiz.
Evet.
Burası mermi doldurma yeri.
Şarjör orası.
Şurası.
Şarjör.
Şöyle. Şarjörü arkadaşlar çıkaramıyorsunuz.
Çıkmıyor.
Şöyle çıkmıyor. Arkadaşlar isterseniz bunu böyle çıkarabilirsiniz.
Ama biz çıkarmayalım şimdi.
Yani burada normal ateş edebilirsiniz. Yani inşallah değil. İsterseniz böyle de ateş edebiliyorsunuz. Böyle bunu takmadan.
Evet.
Bunu takarak bence daha iyi oluyor.
Evet. Uzun namlulu oluyor.
<laughs> Uzun namlulu. Arkadaşlar bak uğraştık bunu takmak için biraz.
Oğlum parmağın sıkışmasın. Heh.
Sonra bunu illa böyle çekmeniz gerekiyor arkadaşlar atarken.
Evet.
Yoksa çok gitmiyor.
Gitmiyor mu? Doruk şuraya bir şey de takabiliyoruz mu acaba ya? Böyle dürbün şeyi falan.
Takamıyoruz herhalde.
Tamam. Tamam.
Arkadaşlar ucu niye böyle takmak için bir şey var? Anlamadım şöyle.
Matkap gibi delmek için sanki.
Yani normal buradan atılıyor.
Evet, böyle değişik bir silah velhasıl.
Evet.
Şimdi işte neticede
Arkadaşlar şurası da var. Şurayı da anlatalım. Burası da isterseniz mermiyi ateş ettikten sonra bir daha ateş etmek istemiyorsanız şurayı koymak için. Evet, kaybetmemek için.
kaybetmemek için değil mi burası? Tamam.
Yani orası da çok önemli değil.
Evet, al bakalım, silahın hayırlı olsun.
Arkadaşlar benim iki silahım vardı. Onların ikisinin yanında bu çok büyük oldu.
Evet, öbürleri küçüktü biraz.
Evet.
Murat'tan Nerf almış. Ondan savaş yaparsınız artık.
Ne almış?
Siteden siteye. Bilmiyorum. Taramalı almış olabilir belki.
Arkadaşlar ben babamdan sniper falan istemiştim. Ama bu da güzel.
Bu sniper mı?
Hayır.
Nasıl değil ya?
Değil.
O nasıl değil oğlum?
Sniper'da böyle burasında dürbün oluyor. Böyle
Ya buna da sen dürbünmüş gibi bak buradan işte.
şuradan çekiyorsun. Böyle tak diye vuruyorsun.
Hadi be sen de. Bu ne peki?
Bu evet.
Zombie Strike. Sana kralını almışım ben.
Yani Murat'ı avlamak için.
Evet arkadaşlar, sizi çok seviyoruz.
<laughs> Siz hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Bay bay.
Bay bay.